Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yazlık yeleklerde, hırkalarda, <clears throat> battaniyelerde, yatak örtülerinde kullanabileceğiniz harika bir motifi birlikte öreceğiz. Genelde yatak örtülerinde boyunun, ebatının büyük olması itibariyle yatak örtülerinde işinizi çok kolaylaştıracaktır battaniyelerde. Erkek çocuğu battaniyelerinde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde harika motifi birlikte öreceğiz. Ben bunlar için koton iplik kullanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Sesimin kusuruna bakmayın. Koton iplik kullanıyorum. Alize Koton Gold tercih ediyorum genelde de. Biraz elim orta gevşek olduğu için 2,5 milimetrelik tığ kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz artık motifimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, motifimizi yapmaya sihirli halkayla başlıyoruz. İpimi parmağıma doluyorum. Bakın önde ipim. Aldım. Bu şekilde bir kere dolandırdım. Tığımı da buradan takıyorum. Bu şekilde kilitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Kilitlediğim zincirimle beraber 3 adet olmuş oluyor. Bir de bizim bir zincir daha fazlalıktan atıyorum ki ara boşluk zincirimiz olacak. Yani 4 zincirle yükselmiş oldum. Hemen sihirli halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar sihirli halkamızın içerisine 12 adet ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aralarda bir tane zincir çekerek. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Sihirli halkamın içerisine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İkili trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar 12 adet ikili trabzanımızı yapalım. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, 11 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sonuncu trabzanımı da bu şekilde yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve başladığım, ilk yükseldiğim bacağın tepesine batıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bundan sonra ilk yuvamızı oluşturmuş olduk. Yeşil rengimizle iki sıra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sıraya da yeni rengimi alıyorum. Ben böyle renklerimi ikişer sıra olarak kullandım. Siz dilediğiniz renklerle, dilediğiniz çeşitteki iplerle örebilirsiniz. Koton ipler kullanıyorum. Söylemiştim zaten. Şimdi bu bir zincirlik, bakın şunları şöyle itelim. Bir zincirlik boşluklarımız var. Herhangi bir boşluktan batıyorum. İpimi alıyorum.
Bir kere kilitledim. Bu ipi de bu şekilde ben şöyle dolandırıyorum ki herhangi bir çıkma, bozulma olmasın diye. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içerisine battım. İlk ikisi. Bakın iki tane ilmeğim var. Tekrar doladım. Tekrar ipimi çektim. İlk ikisi. 3 tane ilmeğim var tığımda. Üçünü birden çekiyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. İlk ikisi, tığıma doladım. Yine ikisi, tığıma doladım. Son ikisini çekerek bakın bu şekilde bütün ilmekleri birden çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. İlk ikisi, yine ikisi. Aynı boşluğa batıyorum. Son ikisi. Bütün ilmeklerimi bu şekilde topluyorum. Sıra sonuna kadar bu üçerli bademleri yapacağız arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim. 1, 2 zincir çektim. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. Birer zincirlik boşluklarımız var ya. Battım. İlk ikisi. Tığımda bekliyor. Tığıma doladım. Yine ikisi. Topladım. Tığıma doladım. Son ikisi. Hepsini birden çektim. 2 zincir çekiyoruz. Üçerli fıstıklar yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geleyim arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. En sonuncusunu da birlikte yapalım istedim. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. İlk ikisi. Bakın iki ilmeğim duruyor. Tığıma doladım. Aynı noktaya battım. Yine ikisi. Tığıma doladım. Son kez. Son ikisi. Hepsini birlikte çektim. İki zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Bakın burada ilk başlangıç yerimiz var. Fıstığın tepesi. Oraya batıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Tekrar yan boşluğa geliyorum. Bir de böyle kaydırıyorum. Çünkü yeşille yoluma devam edeceğim. Eğer devam etmiyor olsaydım yanda kaydırma yapmayacaktım. Şimdi olduğumuz yerde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu ikişer zincirlik aralara sık iğneyle bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yandaki boşlukta sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın hemen boşluğun içerisine sık iğneyle bağladım. Şu şekilde bir görüntümüz oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yan boşluktayım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bakın yan boşluktayım. Kilitledim. Arkadaşlar tığlardan bahsetmek istiyorum. Bu motifimde 3 milimetrelik tığ kullandım. Elimde orta gevşek olduğu için ebatı bayağı bir büyük oldu motifin. Dediğim gibi yatak örtülerinde ve battaniyelerde muhteşem bir şekilde size yardımcı olacaktır. Motifler büyük olduğu için kolay bir şekilde bitecektir. Fakat siz yine de elinize göre tığınızı seçersiniz. Şimdiki motifimde de 2,5 milimetrelik tığ kullanacağım. Aradaki farkı da siz de görürsünüz zaten. Sıra sonuna kadar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yan boşluktayım. Sık iğne ile bağladım. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapın. Orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu da birlikte yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yan boşluktayım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın burada başlangıç noktasındayım artık. Hemen başlangıç noktasındaki bacağın dibine batıyorum. Batamıyorum. Bir saniye. Batıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Motifimizin 3. sırasında bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şöyle şu şekilde bir görüntü oluşması gerekiyor. Şöyle de göstereyim size. Bir üst sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, sarı ipimi aldım. Artık burada beşer zincirlik bizim deliklerimiz belli. Herhangi birinden takıyorum. İpimi de bu şekilde aldım. Bir kere kilitledim. Benim her zamanki taktik, bunu bu şekilde döndürüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine yükseldiğim zincirimle birlikte, trabzanımla birlikte 5 adet trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. 3, 4, 5. Bu benim ilk köşemin ilk beşlisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan başladık. Dönerek geleceğiz ve ikinci kanadında döndüğümüzde yapacağız. Buradan bu şekilde devam ediyoruz. 5 tane trabzanımı yaptım. Hemen yandaki boşluğa kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen yan boşluğa sabitliyorum. Burada şimdi ikinci köşemize geldiğimiz için hiçbir zincir çekmiyorum. Direkt tığıma doluyorum. Hemen yandaki boşluğun içerisine 1, 2, 3, 4, 5 adet ikili 5 adet ikili trabzanımı yapmış oluyorum ve köşemin de ilk kanadını oluşturmuş oluyorum. Köşe dönüşlerimiz 3 zincir, 1, 2, 3 zincir. Tığıma doladım. Aynı noktanın içerisine 5 adet daha ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5. Bakın ikinci köşemizi de oluşturmuş olduk. Hemen yandaki boşluğa geldim. Sık iğneyle kilitledim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen yan boşluktayım. Sık iğneyle kilitliyorum. Köşeye yine üçüncü köşemizi yapacağımız için hiç zincirimiz yok. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğun içerisine önce 5 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 3, 4, 5. Köşe dönüşümüz 3 zincirdi arkadaşlar. Tığıma doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine 5 adet daha ikili trabzanımı yapıyorum. 4, 5. Hemen ne yapıyorduk? Hemen yandaki boşluğun içerisine sık iğneyle kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen yan boşluktayım. Buraya geldim. Sık iğne ile bağladım. Şimdi artık son köşemizi yapacağımız için burada yine biliyorsunuz hiçbir zincir çekmiyorduk. Tığıma doluyorum. Direkt köşemin 5 adet ikili trabzanını örüyorum. 3, 4 ve 5. Köşe dönüşümüz 3 zincir, 1, 2, 3 zincir. Tığıma doladım. Aynı noktanın içerisine 5 adet daha ikili trabzanımı yaparak son köşemi de oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. 5 adet ikili trabzanımı yaptım. Hemen geldim yandaki boşluğa sık iğne ile kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yan boşluğa sık iğne ile bağladım. Tığıma doluyorum çünkü artık köşenin son kanadını yapacağız. Geldim yan boşluğa 5 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Köşe dönüşümüz neydi arkadaşlar? 3 zincir. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlk yükseldiğim bacağın tepesine batıyorum. Ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu şekilde motifimizin dördüncü sırasında tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.